Bu video karşına çıktıysa kesinlikle tesadüf değil, tevafuktur. Her şeyin bir nedeni vardır. Fakat benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, şunu ekleyelim. Abone olmadan mutlaka geçmeyin. Alma verme dengesini mutlaka koruyalım. Evet, hazırsanız devam ediyoruz. Bizim bu kahvede bir boğa gördüğümüzü gergedana da benziyor. Bu sizin güçlü bir karakter olduğunuzu yansıtmış. Çok güçlüsünüz fakat belki birçoğunuz bu gücün farkında bile değilsiniz. Fakat diyor ki neye hayal ettiyseniz, niçin mücadele ediyorsanız mücadelenizden, hayallerinizden sakın ve kesinlikle vazgeçmeyin. Çünkü siz mücadele ederseniz hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak çok güçlüsünüz. İstediğiniz konuma geleceksiniz. Yeter ki kararlılıkla, istikrarlı bir şekilde hayallerinin üstüne git. Ve daha sonra başarma ihtimalin %80. Çünkü boğa ya da gergedan karakterleri çok güçlü olurlar. Tuttuğunu koparırlar. Tekrar devam ettiğimizde bazen de sinirlerinize, öfkenize yeniliyor olabilirsiniz. Fakat siz kesinlikle kendinizi kontrol edebilirsiniz. Fakat diyor ki aniden sinirlenme geldiğinde en güzeli sessiz kalmaktır, susmaktır. Daha sonra sen tekrar zaten kazanacaksın. Aşk hayatına yorumladığımızda artık şunu söyleyeyim. Sizin hayatınızda hangi konuda sıkıntı yaşıyorsanız siz o konuya odaklanacaksınız. Buradan mesajınızı o şekilde çıkartacaksınız. İş olabilir, aşk olabilir, hayatın geneli olabilir. Ben aşka yorumluyorum. Siz hayatınızda sıkıntı neyse oraya yorumlanın, oraya odaklanın. İki tane çok büyük bir kalp görünüyor. Birisinde yara var, birisi çok temizdir. Bunun nedeni şu an ayrı biri varsa yakın zamanda barışacaksınız. Sizi kıran birisi varsa Bunun farkına varacaktır, iletişime geçmek isteyecektir. Fakat derseniz hayatımda şu an kimse yoktu, karşınıza iki tane aşk çıkacaktır. Zamanla, belirli zamanlarda birisinin çok iyi olacağını söylüyor. Bir diğerisi sizin kalbinizi yaralayacaktır. Dikkat edin, doğru insanı seçin. Evet, tekrar devam ettiğimizde bir sağlık sorununuz olabilir. Bir sağlık sorununuz varsa bile bu yakın zamanda güçleneceğinizi, iyileşeceğinizi, Yaradan'ın Şafi ismiyle şifaya kavuşacağınızdan da bahsedebilir. Devam edelim. Şöyle inceleyelim arkadaşlar. Sizin için kahvemizi inceliyoruz. Sizi mutlu etmek için bakalım daha neler çıkıyor. Şöyle baktığımızda çok güzel bir anahtar olduğunu söylüyor. Şu an beni dinlediğinizde hangi konuyla alakalı mücadele ediyorsanız, canınız sıkkındır ya da bazı şeyler yolunda gitmiyorsa şimdiden gözünüz aydın. Yakın zamanda o sıkıntıdan da kurtulacağınızdan bahsediyor. Fakat şunu da söylemeliyim. Yakın zamanda da bir seçim yapacaksınız. Ya iki kişi arasında olabilir, iş arasında olabilir. Zor bir seçim de sizi bekliyor. Umarım o seçimden de başarılı bir şekilde kurtulursunuz. Bakalım size meleklerin mesajı bugün nedir? Meleklerden de size bir kart çekeceğim arkadaşlar. Meleklerin sana bugünkü mesajı ne olabilir? Kartımızı seçelim. Kartımızı da seçtik arkadaşlar. Alma verme dengesini korumak için mutlaka abone olun arkadaşlar. Geçmiş ya da çocukluk anılarınızı tekrar tekrar düşünerek hayatınıza davet etmeyin. Geçmişinizden kurtulun. Geçmişinizle kesinlikle iletişime geçmeyin. Arkadaşlar bunun size mesajı şudur. Geçmişte sıkıntılı olduğunuz, küs olduğunuz, kırgın olduğunuz birilerini çok düşünüyor olabilirsiniz. Bu insanları düşündükçe hayatınız olumsuz yönde etkiliyor. Hani birisi sizi çok üzmüştür, beddua ediyor olabilirsiniz.
Bunlardan kesinlikle sakınmanız gerekiyor. Beddua etmemeniz gerekiyor. Arkadaşlar, beddua yedi köşelidir. En büyük köşesi payı sana düşer. Geri kalan gider evreni, yeryüzünü, gökyüzünü, asmanı ve zemini dolaşır. Sana geri gelir. Yer bulamaz, geri döner. Bir parçası beddua eden kişiye gider. En büyük parçası sana gelir. Hiç unutmayın. Ondan dolayı geçmişte kalan böyle birisi varsa Yaradan'a söyleyin. Onunla iletişime geçin ama güzel bir şekilde, kesinlikle beddua etmeyin. Beddua ederseniz sıkıntı siz de yaşarsınız. Evet arkadaşlar, bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Melek destekli kahve falımızın da sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yaradan yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.